Merhaba arkadaşlar. İkinci örneğimize devam ediyoruz. Vakit kaybetmeden sorumuzu okuyorum. Klavyeden girilen bir sayının tek mi çift mi olduğunu gösteren akış diyagramını çiziniz. Hemen başla komutumuzla başlıyoruz. Benim bir sayı girmem lazım. Ben buna A dedim. Hemen veri girişimizi gösteren paralel kenar A. Tamam mı arkadaşlar? Ben bu A'yı şimdi tek mi çift olduğunu nasıl anlarız? Çift sayılar ikiye böldüğümüz zaman kalan sıfırdır değil mi? Aynen. O zaman şöyle hemen baklava dilimi diyoruz biz buna. Ya baklava dilimine benzediğinden dolayı yani. Yoksa eşkenar dörtgen. A, A'yı ikiye böldüğümüz zaman kalan sıfır mı? Evet. Evet. Hayır. Evet arkadaşlar. Hemen şunu sığmadı böyle buraya. Şunu yan tarafa taşıyayım. Evetse hemen ne yazdıracağız mecbur? Çizemiyorum bir türlü. Ne yazdıracağız? A çift. Ama hayır. Sıfırda değil, başka bir, yani diyelim bir kalan verdiği zaman ne yazdıracağız? A tek. Hemen A tek, A çift. Ondan sonra hemen bitireceğiz tabii ki de. Bitir. Evet arkadaşlar. Şu an burada ne yaptık? Bir üstünden geçersek başla, başla komutumuzla başlayıp herhangi bir sayı girip paralel kenara ikiye bölümümüzde sıfır mı kalan? Evet. O zaman A çift. Hayır mı? O zaman A tek. Programımızı bitiriyoruz. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere.